Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir ZULA MOBİLE videosuyla daha karşınızdayız. Safranbolu haritasında bir versus bir bıçak oynuyoruz. Sami, Sami yanında T R Sami ile oynuyoruz. Şimdi az önce aldım bir eli. Sonra dedim videoya çekeyim. A'da da büyük bir ihtimalle. A'da yok mu? Şöyle bari biz bir bombayı kuralım. Şöyle. Ya da kurmayalım ya. Sami'yi arayalım. Şimdi bir de gidip bakalım. A B kapıda. Sami B kapıda. B kapıda Sami ile bir çakışalım. Şöyle şuradan. Burada da yok. Sami yok. Hocam Sami nerede şimdi? Bir dakika. Ses de gelmiyor hocam. Sami nerede? Süreler geçiyor. Bizim bombayı kurmamız lazım yani. Bombayı kurak da bari.
Bomba kuruldu.
Geliyor mu? Oo helal. Hop.
Temiz iş.
Aldık T R Sami'yi.
Gladio kazandı.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda böylelikle almış olduk. iki sıfır T R Sami. Şöyle yazalım.
Bombayı kur ve
B gel yazalım.
patlat.
Silahlı oyna yazmış. Arkadaşlar silaha geçelim mi? Geçmeyelim. Bıç videodayım yazdım. Şimdi Sami'yi arayalım. Sami'ye B gel dedik hocam. Sami neredesin? Gidiyorsun ay. Ben Y T diyelim. Aa, of arkamda ya. Çakala bak.
Gel la gel Sami. Hop bir tane yedin. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi lan. Hadi oğlum. Hadi.
Zula kazandı.
Helal olsun. T R Sami aldı arkadaşlar. M B yedi ile. Evet arkadaşlar, şimdi yazalım. A yazalım.
Bombayı kur ve patlat.
Şöyle girelim. Karşımızdan gelirse zaten direkt başlarız. Sami M B, Sami'den M B yedi yedik hocam. Şöyle kısadan bir girelim. Hocam. Gel la gel gel gel. Uh be!
Gladio kazandı.
T R Sami'nin kafasına çaktık.
Roller değişiyor.
T R Sami. T R Sami'nin kafasına çaktık hocam. Pozisyon belli yani.
Bomba bölgelerini koru.
Şöyle hafif sesini kısayım. Şimdi nereden geleceği de belli değil. Bir şöyle gidelim. Base'de yok hocam. Şöyle bir bombaları sallayalım. Diyelim bak buradayız. Gel buraya. O ortada kapışalım. Oo. Hocam.
Zula kazandı.
Lan tek attı. Helal olsun T R. K N K Y T Yim.
Bomba bölgelerini koru.
Direkt kapı gelsin mi ya bakalım. Kapı gelmiyor direkt. B pusu atalım mı? Buna gelin B pusu atalım ya. Ben şu an ses kasıyorum. Kaç abone yazmış? Şöyle geçelim bir. Şimdi gelir öldürür bizi. üç yüz yetmiş beş. Aa geliyor. Geliyor T R Sami. Samicik. Samicik. Çaktı.
Gladio kazandı.
Ve T R Sami'yi aldık hocam. T R Sami'yi aldık.
Y T Eğlence Delisi
Bomba bölgelerini koru.
yazalım da şimdi abone abone olur. Hello. Lo. Lan. Lan. Yedi bir tane. Bir daha.
Gladio kazandı.
Ve aldık. İyi oyundu yazalım.